Evet değerli dostlar, beklenen buluşmayı gerçekleştirdik. Sevgili Sıla kardeşimizin evindeyiz. Sevgili Sıla kardeşim böyle bizim kendi yöresel ürünlerimizden kaz, kuru kaz biliriz değil mi? Karslılar, Erzurumlar çok iyi bilirler. Kendi çeçil peynirimiz. Ondan sonra e, herhalde kıymalı mantı yapmış ama bizim kartol mantımız ünlüdür. Ondan sonra böyle burada bir de kete var herhalde. Maşallah kardeşimiz. Böyle bunu dostlarımızla paylaşalım istedik. Sevgili Sıla kardeşimizin eşi sevgili Emre ve sevgili Arda. Arda bir el salla. Evet, güzel dostlarım benim. Ve sevgili kardeşimiz Sıla.
Merhaba, selamlar.
Eyvallah. Sevgili Sıla, sen de katılımcı dostlarımıza bir şey söylemek ister misin?
Ne diyoruz? Her daim Ömer Hançeri'yleyiz.
<laughs> Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır değil mi?
<laughs> Yorumlardayız. Evet.
Tabii ki. Evet değerli dostlar, insan yeter ki bir şeyi yapmak istesin. Eğer e, o yapmak istediği şey bir gönülde yer olmak, var olmaksa eğer, işte bunun en güzel örneğini biz bugün sevgili Sıla kardeşimizin evine gelerek gerçekleştirdik. Rabbim güzel günlerde, güzel yarınlarda, güzel dileklerde buluşmayı hepimize nasip eylesin. Hepinize buradan selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum.